Da çok iyi biliyor.
Ya bu insanlar sonuçta altı milyon insan gözünü kırpmadan H D P'ye oy vermiş.
Ee, eskiden eskiden mesela Doğu Güneydoğu'da eskiden mesela Doğu Güneydoğu'da hiç e,
C H P'ye vermez mi Latif Bey yani bu insanlar?
Evet.
Latif Bey, şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu son e, on iki Eylül'den bu yana ilk defa terör örgütüne karşı, teröre karşı ciddi manada bir mücadele ortaya koydu ve güvenlik açısından ben başta İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu olmak üzere bütün güvenlik güçlerimizi tebrik ediyorum. Can siperhane çok büyük bir belayı Kürtlerin ve Türklerin başından uzaklaştırdı.
fedakarlıklar yapıyorlar.
Ne mutlu o vatan evlatlarına. Biz onların emeği, kanı, teri üzerinde güvenliğimiz sağlanıyor.
Zeynel Bey, e, eskiden P K K'nın bölgede kalabalık olduğu dönemlerde işte köylere baskınlar yapıyorlardı.
Evet. Evet.
İnsanlar korkusundan bizim köyden P K K'ya oy, H D P'ye oy çıksın diye oy veriyorlardı.
Şimdi güvenlik var. Bakın şimdi güvenlik sağlan.
Şimdi nasıl durum?
Şimdi güvenlik sağlandı. Ee, özellikle kendini Kürt olarak bu H D P'ye oy vermiş veya başka partiye oy vermiş insanlar siyasi iradesini kullanırken örgütün baskısından uzaklaştı. Şimdi bir serbestlik var. Neden? Çünkü sürekli başlarında örgüt elemanları, P K K elemanları onların oylarını sayıyor, takip ediyor, seçmeni takip ediyor, sandık başında tehdit ediyor, çıkan oyları sayıyor, köy içinde arıyor.
Evet.
Kim verdi bu AK Parti'ye oyu veya M H P'ye bu oyu kim verdi diye baskı altına alıyordu. Bundan devlet olarak sağlanan kontrol ve e, güvenlikle demokrasimiz kazandı. Güvenlik olmayan bir yerde insan hakkı olmaz. on üç on dört yaşında mil, silahlı militanın insafına köylüyü, e, vatandaşı teslim etmek, bırakmak da büyük bir vebaldir.
Evet.
Devlet zafiyetini giderdi, inisiyatif aldı. Bunun bir büyük bela olduğunu, Türkiye'yi bölme amaçlı olduğunu fark etti. İş insan hakları kılığı arkasına gizlenmiş Türkiye'yi bölme, Orta Doğu'da Büyük Orta Doğu projesiyle İsrail'e güvenliğini sağlayacak bir planın hayata geçirilmesinin parçası olduğunu gördü. Ve şu an biz içeride H D P, P K K gibi meseleler konuşurken burnumuzun dibinde yüz bine yakın P Y D militanına Amerikan üniformaları giydirilerek her gün yüzlerce binlerce e, tırla silah taşınarak burnumuzun dibinde büyük bir tehdit oluşturuldu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ayağını yere sağlam basacak. seksen iki milyon biz arkasındayız. Türkiye huzurlu ve güvenli olursa Kürt de mutlu olur, Türk de mutlu olur. Biz güvenliğimizi kaybedersek, zafiyete düşersek kardeşim, Amerikalı, İngiltere, İngiliz, e, İsrailli Kürt'ü ne yapacak? Kürt kendisine Türkiye ile mücadele etmek, İsrail'in güvenliğini sağlamak için gerekli.
Evet.
Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak için Kürt gerekli.
Şimdi H D P'nin kapatılmasıyla ilgili tabii AK Parti ne düşünüyor? Ee, konusu var. Yani AK Parti'de sanki şöyle bir şey yansıyor. Hani parti kapatılmasından yana değil de cezalandırılmasından yana gibi. Çünkü yapılması <coughs> istenilen değişikliklerde de aslında C H P ve H D P'nin destek vermediği anayasa değişikliğinde bunu da gündeme getireceklerdi.
Latif Bey, ben bir cümle ekleyelim ki tamamlanmış olsun.
Şimdi buyurun. Peki.
Şimdi işin güvenlik yönü tamamlandı. Devlet şefkatini, adaletini vatandaşa hissettirmesi lazım. Bu kimin elinde olur? Bürokratla olur. Müşfik bürokrat, yetenekli bürokrat, halkla ilişkilerde başarılı vali, kaymakam atanacaksa tabii dikkat edeceğiz.
Bölgeye atanacak bürokratları mı kastediyorsunuz?
Bir de mesela bin dokuz yüz elli dört yılında Adıyaman il olmuş. iki bin yirmi bir yılına gelmişiz ve Adıyaman tarihinde bakanı olmayan ve AK Parti'ye rekor oy veren bir il olarak da H D P'nin ve Kandil'in gözdesi olan ve K C K'nın lideri de Adıyamanlı terör örgütünün. E burada bir Adıyamanlı milletvekilini tarihinde ilk defa AK Parti de ödüllendirerek bakan yapması lazım. Bunu da birinin söylemesi gerekiyordu.
Peki. Peki bir Adıyamanlı olarak sizin şeyinizi aldık.
Ben söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yeni kabine düzenlemesinde Ahmet Aydın Bey'e, partiye bu kadar emek veren birini bakan tayin ederse de orada da vatandaşın e, Kürt seçmeninin en azından daha fazlasıyla bir sempatisini kazanmış olur.
Şimdi peki. Peki Adıyamanlı olarak duygularınızı dile getirdiniz. Şimdi evet. Mesajlar da yağıyor tabii bu arada. Ee, sevgili kardeşim Onur Arvas bir mesaj atmış. <clears throat> P K K sempatizanı